Sevgili takipçilerim, hepinize merhabalar. Uzun zamandır sizi çok ihmal ettim biliyorum. Ancak yaklaşık bir 2 aydır kendi içime dönmek, tekrar bir şeyleri sorgulamak, bir şeyleri irdelemek, incelemek, bunlar gerekliydi. Bunları hissettim, gerekli demeyeyim de bunları yoğun bir şekilde hissettiğim bir dönem yaşadım. Ve geldiğim noktada şu an ayağım okulda düştüm. Ayağım çatlak ve kırık var. Ayağımın üzerine basamıyorum en az 3 hafta. Bu tabii ki tesadüf değil, tevaffuk oldu. Olması gereken oldu diye düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Çünkü ara tatil vardı ve okullar açılacaktı. Pazartesi günü ben çok böyle tatil modundan sonra hani yaşarız ya, of Allah'ım çocuklarımı çok özledim dedim hatta pazar günü eşime. Öğrencilerimi çok özledim dedim ama pazartesi sabah o erken kalkmak ve o koşturma tempo bir anda bana zor geldi. Sonra okula gittim. Hadi dedim bismillah Demetciğim, hadi başla, güzellikle kolaylıkla olacak biliyorsun dedim. Gittim okulda bir arkadaşımla sohbet ederken birkaç tane cümle geçti ağzımdan. Yavaşlamayla ilgili, sakinlikle ilgili, durulmayla ilgili. Ben de biraz daha dedim yavaşlamak istiyorum, durmak istiyorum dedim. Sonra pazartesi günü yine sabah, bunlar hep aynı anda oldu. Ara tatil bitti. Birkaç tane yapacak şey var önemli. Hasta ziyareti var, başsağlığı ziyareti var. Hangisini ne zaman yaparım? Of Allah'ım, hangisini ne zaman yetiştireceğim? Şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım? O kadar çok bir böyle kaos yaşadım ki beynimde. Koşturmaca bir hayat, oradan oraya savruluyorum falan derken geldiğim nokta derse girdim. Bunları düşündükten sonra, konuştuktan ve yaşadıktan sonra ders çıkışında merdivenlerden düştüm ve bacağım, ayağım çatladı, kırık oldu. Şimdi ilk 3 gün çok kötüydü tabii ki benim için. Olana olduğu gibi teslim olmayı bayağı bir öğrenen birisi olarak önce bir ağlama, bir hayıflanma gibi, ne oldu, ne yapacağım, çocuk ne olacak, işte okula kim götürecek, ben ne yapacağım gibi düşüncelerle boğuştum, ağladım, biraz içime kapandım. Kontrol etme, hayatı çekip çevirme, bir ev kadını olarak çocuğun, eşin, işin, aşın, yemeğin derken Şimdi 5. günümdeyim ve bugün dünden beri işte bırakmanın ne olduğunu, gözlemlemenin ne olduğunu Demet, biraz bunu takip et, bunu deneyimle diyorum kendime. Hani bu videoyu niye çektim? Hep söyleriz ya, bazen şer diye gördüğümüz aslında o kadar hayırdır ki. Bazen yaşadığımız bu hayat yolculuğunda Rabbim bir şeyler yaşatır bize. Şu an benim ayağımın kırılması gibi. Burada bana Yaradan'ın bir mesajı var. Demetciğim biraz dur. Yapabileceğin kadarını yap. Elinden ne gelirse onu yap. Yapamazsan da hayıflanma. Evet, ben de çok böyle hayıflanma gibi değil belki ama biraz endişelendim, kaygılandım. Kendi içimde bir heyecan yaşadım. Ve şimdi düşünüyorum. Şu an oturuyorum. 2 tane değnek var. O değneklerle ancak lavaboya gidebiliyorum. Küçük işlerimi yapabiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum sevgili canlar. Yani düşünsenize bir anda onu mu yapayım, bunu mu yapayım, şunu mu yapayım? Veya işte ben aslında yavaşlayayım enerjisini de verirken bir anda Yaradan beni durdurdu. Burada çok güzel bir öğreti var. Çok güzel bir öğreti var. Ben biliyorum ki bu süreci, bu 3 haftayı güzel bir şekilde gözlemler ve sindirebilirsem buradan çok çok büyük kazançlarla çıkacağım. Bundan eminim. İyi ki diyeceğim ayağım böyle olmuş. İyi ki ben bu süreci geçirmişim. Ve ben bunu çok güzel deneyimleyeceğime inanıyorum. Bırakmanın ne olduğunu, gözlemlemenin ne olduğunu, işte evde dökülmüş, saçılmış, yırtılmış, yıkılmış, dağınık olmuş, bunların hiçbirinin önemi olmadığını, aslında her şeyin, varoluşumuzun ne kadar kıymetli olduğunda, gizli olduğunu deneyimlemek için çok güzel bir süreç. Ben de sizlere bu videoyu çekmek istedim. Şer diye düşündüğümüz şeyler hayra dönüşebiliyor. Bazen burada şey de var tabii ki, ağzımızdan çıkan sözler o kadar kıymetli ki. Ben kendim istedim. Durmak istiyorum biraz dedim. Sakinleşmek istiyorum dedim. Ve şu an durdum. Hiçbir şey yapamıyorum. Herkes bana bir şeyler yapıyor. Yemek yapıyor, hizmet ediyor. Derse gidemiyorum. Öğrencilerimle ders yapamıyorum. Onlarla zaman geçiremiyorum. Dışarı çıkamıyorum. Hava çok güzel ama dışarı çıkamıyorum.
Burada çok güzel, gerçekten bu deneyim benim için çok güzel oldu. Sizlere de özellikle bu videoyu çektim ki şikayetlenmeyelim. Gerçekten şikayetlenmeyelim. Ben ki eskiden çok aşırı şikayet eden bir insandım. %70'lerde bunu terbiye ettim. Kendimi dönüştürdüm. Şükürler olsun. Ancak bu son yaşadığım olay da böyle bir son nokta gibi, böyle hani son vuruş derler ya. Harika bir deneyim benim için. Şükürler olsun. Bunu yapan, yaptıran, yaşatan Yaradanıma şükürler olsun. Buradan karla, kazançla çıkacak olan yine benim. Karanlığın arkasında çok güzel aydınlıklar vardır. Hayatımın altı üstüne geldi deriz ya. Hayatımın altı üstünden belki çok daha güzel. Sevgili canlar, sizleri seviyorum. Yaşadıklarımızın hepsinden bir şeyler çıkarmaya çalışalım. Bu neden benim başıma geldi diye değil, buradan ne öğrenebilirim? Bu adam bana küfretti. Evet, küfretti küfretmesine ama ben niye bu küfürü yedim acaba? Veya bu kadın bana böyle ters ters baktı. Niye baktı değil. Ne oldu da baktı acaba? Benim burada görmem gereken ne var? Bu şekilde bakarsak her şey çok güzel olacak. İnanıyorum. Çok güzel olacak. Yolculuk çok güzel canlar. Lütfen bu yolculukta kendinize zaman ayırın. Nefesinize zaman ayırın. Nefes alıp verin. Doğru nefes alıp verin. İçinize dönün ve kendinizi koşulsuz sevin. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın.